Dev maçta 11'ler belli oldu. 11'lerle başlıyoruz takım oyununa. Ekranlarınıza da son dakika bilgisi olarak yansıdı. Livakovic, Osayi Samuel, Samet, Jalen Ferdi, İsmail, Zayt, İrfan Can, Szymanski, Tadic, Dzeko 11 ile sahada ev sahibi Fenerbahçe Trabzonspor karşısında. Trabzonspor'un 11'i Uğurcan, Denswil, Baniya, Eren, Mehmetcan, Berat, Mendy, Abdülkadir, Pepe, Visca, Onuachu 11 ile sahaya çıkacak. Konuk ekip Trabzonspor. 11'ler ekranlara da yansıdı işte. Fenerbahçe'nin 11'i, Fenerbahçe'nin dizilişi böyle. Oosterwolde ve Samet'i görüyoruz. Stoper ikilisinde Fenerbahçe'de hemen Fenerbahçe ile başlayalım sevgili Cem Pamiroğlu. Bu tarz maçların heyecanını sahada da yaşamış bir isim olarak nasıl bir maç bizi bekliyor onu konuşacağız ama 11'ler belli oldu. Direkt 11 ile başlayalım. Nasıl buldunuz Fenerbahçe'nin 11'ini?
Ya Fenerbahçe'nin 11'i beklenen 11. Özellikle defansın merkezinde, omurgasında hepimizin acaba hangileri kim oynayan, kim yan yana gelir diye düşünüyorduk. Ama zaten hepimizin kafasında ikili belliydi. Samet'le Oosterwolde'nin oynayacağı kesinlikle hepimizin kafasına oturmuştu. Fenerbahçe'nin omurgasına baktığınız zaman tabii ki Djiku ve Becao, arkasından Ferdi'nin oynamaması, özür dilerim Fred'in oynaması ister istemez o omurgada bir esneklik yarattı. Bu esneklikte Livakovic, Becao, Djiku, Fred, Szymanski, Tadic ve de Dzeko'ya kadar uzanan o omurgada çok önemli üçlünün oynamaması gerçekten herkesin kafasında soru işareti yarattı. Ama Fenerbahçe'nin oyun gücü ve de son günlerdeki performansı ve rakibe karşı olan üstünlükleri, aldığı bütün maçlardaki galibiyetleri Trabzonspor karşısında favori olduğunu söylememiz lazım. Djiku ve Becao'nun yerine Samet ve Oosterwolde. Bence bu ikiliyi biraz daha bir konuşmak da lazım. Belki de uzun zamandan beri Samet'le Oosterwolde yan yana gelmemişti. Ve de zaman zaman da baktığımızda ikilinin bir arada çok oynadığını görmemiştik. İki tane Samet'in özellikle milli maçtan sonraki oynamış olduğu Pendik maçındaki performansı, Pendik maçındaki alınan galibiyet ve ufak bir sakatlık geçirmesine rağmen tekrar 11'de yer bulması, onun yanındaki partneri kimin olacağını konuşurken Oosterwolde'nin olması. Önde bence bu ikilinin daha da önemli olduğunu düşündüğüm Fred'in kim oynayacak yerine diye baktığımız zaman da Zayt hep konuşuluyordu. Özetle her şeye rağmen eksik gibi görünen, omurgasının eksik gördüğümüz bir Fenerbahçe bile ben Trabzonspor'un önünde bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Yandaki sağ kanat, sol kanattaki iki tane oyuncunun inanılmaz gücü gidip gelmesi, İsmail'in yükselen performansı, Hücum bölgesindeki Tadic, Szymański, İrfan Can formu, Dzeko'nun birbirleriyle uyumu. Özetle Fenerbahçe her şeye rağmen eksik olmasına rağmen, eksik bilinen 11'in dışındaki oyunculardan olmasına rağmen favori olduğunu söyleyebilirim.
Trabzonspor'un 11'ine gelelim. Ulaş Özdemir bir kez daha hoş geldin. Uğurcan Denswil, Baniya Eren, Mehmetcan, Berat Mendi, Abdülkadir, Pepe, Visca, Onuachu. Sen nasıl buldun 11'i?
Tek sürpriz Pepe. Yani ilk 11'de ben açıkçası beklemiyordum. İkinci yarı için Abdullah Avcı'nın değerlendireceğini düşünürken ilk 11'e Pepe'yi koydu. Bu tabii oyuncunun ben tam olarak hazır olduğunu da düşünmüyorum. Yani bir 90 dakikayı çıkartabilecek henüz fiziksel tempoya sahip değil ancak ilk yarıda Pepe'nin bu 11'de olması aslında bize şunu söylüyor. Bence hani Trabzonspor mutlaka Fenerbahçe'nin o ön alan baskısını geride bekleyip karşılama yapmayacağını ifade ediyor bence. Yine Antalyaspor'un Fenerbahçe'ye karşı uyguladığı o ön alan presini bu oyuncularla beraber yapacak ama bunu ne kadar başarabileceği aslında bence biraz soru işareti. Stoper'de ben Denswil yerine Benkovic'i bir ölçüde bekliyordum ama hoca yine yani diğerlerine nazaran daha iyi bir geriden oyun kurma açısından Denswil'i tercih ettiğini düşünüyorum. Onun dışında Trabzonspor açısından beklediğim bir kadro. Fenerbahçe herhalde sonradan yorumlayacağız. Benim şimdilik Trabzonspor'la ilgili söyleyeceklerim
Tabii tabii. Şimdi 11'lerin üzerinden gidiyoruz. Reha hocama da soracağım. 11'ler belli oldu. İki takımın 11'i yansıdı ekranlara da. Nasıl bir maç bizi bekliyor 11'ler üzerinden neler söylersiniz bu dev maça dair hocam?
Ya şunu söyleyelim, Fenerbahçe'nin evet önemli 3 eksiği var ama maçın favorisi hem Kadıköy'de olması, daha formda olan, ritim yakalayan bir Fenerbahçe var. Bu anlamda daha ibre Fenerbahçe'den yana galibiyet açısından. Trabzonspor Abdullah Avcı ile iki maçta evet gol yemedi ama pozisyon verdi mi verdi. Gol üretti mi attığı bir golde rakibine hem asist hem de yani kendi kalesine attığı gol. Yani pozisyon üretmekte, rakip ceza sahası içine girmekte ciddi sıkıntısı var Trabzonspor'un. Yani Trabzonspor top ayağındayken hücum edemiyor. En büyük sıkıntı bu. Yani çok geriye oynuyor, yatay oynuyor. Yani direkt hücumları tercih etmiyor. Çok pres yapan, yani böyle bir takım görüntüsü de değil. Şimdi bu eğer eksiklerden yararlanacaksa özellikle takımın omurgasına Cem abinin söylediği gibi Trabzonspor yani ön alan baskısı yapması gerek. Niye? Ya bir takım saha içinde oynayışını ne belirler biliyor musun? Ne oynadığını. Rakibin yapacağı savunma çeşitliliği. Ya bu savunma çeşitliliğine göre de sen ona göre top ayağındayken hücum edersin. Eğer ön alanda sana baskı yaparsa o savunma şeklini Trabzonspor bunu düşünüyorsa yani o zaman ne yapacaksın? Topa sahip olarak çıkacaksın. Baktın çıkamadın. O zaman direkt oynayıp işte Dzeko'yla indirdiği toplarla ikinci topları, o sahipsiz topları kazanıp yerleşeceksin Trabzonspor alanına. Ya Trabzonspor topu sana mı bıraktı? Fenerbahçe mi? Orta sahaya mı bir şekilde organize oldu? Demek ki top ayağında sana direkt diyor ki gel diyor. Yani o pas dizisini bir şekilde oturt. Sete yerleştim. Bu şekilde sete yerleştiğinde ona göre bir organizasyonla Fenerbahçe hücum edecek. Keza Trabzonspor için de bu geçerli. Yani onun için buna bakıp ona göre konuşmamız gerekir. Ama Fenerbahçe'nin zaten kendi saha ve seyircisi önünde bir oyun ezberi var. Yani bu oyun ezberi çok önemli. Yani nedir? İşte topu kenarlardan ikili oyunlar, önde baskı yapan, özellikle orta sahada da Fred gibi bir oyuncu yok. Evet, Zayt da buna mutlaka uyum sağlayacaktır. Ben yani bu eksiklerin Fenerbahçe'nin bu maçta iyi tahlil edip Abdullah Avcı'nın buna göre bir taktik oturtması gerekir. Yani hafta içi zaten konuşmalarına baktım. İşte çalışıyoruz, ediyoruz vesaire. Tabii ki bir teknik adam olarak bunlara çalışmıştır. Bunun yansıması ne olacak? Bunu işte maçta göreceğiz ama dediğim gibi Fenerbahçe eksiğim var mı? Var. Ama daha o psikolojik üstünlüğü özellikle derbilerde sağlamak rakibine çok önemli. Daha sağlayan şu anda Fenerbahçe gibi görünüyor.
Ulaş Özdemir 11'lere baktıktan sonra Cem Hocam da favori Fenerbahçe dedi. Sen nasıl görüyorsun?
Ya Fred, Becao ve Djiku, yani bu Trabzon Fenerbahçe için bence 3 temel en önemli eksikliklerden neden? Çünkü ya bu oyuncularla beraber Fenerbahçe'nin yani nihayetinde baktığınızda bir oyun ezberi var. Yani bir oyun kurulumu, bir oyun presi ve evet oyun
Oyun hafızası var.
Oyun aldı.
hafızası, baskı ne ararsan bu üç oyuncu üzerinde şekilleniyordu. Şimdi bu üç oyuncunun olmamasını Trabzonspor'un nasıl değerlendireceği önemli. Dolayısıyla yani buradan baktığımızda evet yerlerine alınan oyuncuları ben yani alternatif olarak şu anda kadroda olan oyuncuları böyle şey oyuncu olarak görmüyorum. Ama nihayetinde Fenerbahçe için özellikle Fred'in ve Becao'nun olmaması bence çok çok büyük eksikliklerden ikisi. <clears throat> Dolayısıyla
Djiku da önemli eksik.
Djiku'da.
Djiku da evet özür dilerim hocam.
Djiku'da.
Yani bunlara baktığın zaman Trabzonspor için şöyle yani bu maçın havası, motivasyonu, konsantrasyonu her zaman başkadır. Ama Fenerbahçe'nin kendi saha ve seyircisi içerisinde içinde bunu oynayacak olması Fenerbahçe için büyük bir avantajdır. Bugüne kadar da Fenerbahçe şu anda kaç maçtır hocam yenilmiyor?
19'da 19.
19 maç.
19 maçtır yenilmiyor.
19'da 10 galip geliyor.
19'da 10.
Yenilmedi. 19 maç
Beraberlik de almıyor.
19'da
beraberlik de almadı.
Beraber
beraberlik de yok.
19 maç galip geldi.
19 maç galibiyeti var.
evet 19 maçtır yenilmiyor diyelim de hani galip geliyor.
Tabii.
Dolayısıyla hani bu maça ekstra bir motivasyon gerekir mi? Hayır. Yani büyük bir takımla iki büyük takımın oynadığı karşılaşmada siz iki büyük takımın birbirine karşı Ayrı bir konsantrasyondan ziyade Trabzonspor'un bu yenilmezlik serisine kendi saha ve seyircisi önünde Fenerbahçe'ye karşı son verecek bir ekstra motivasyonu var bana göre. Bunun dışında
Veya nasıl